Landmark Belediyesi emriyle yıkım sabah dokuzda başlayacak. San Solomon'u bir köpek parkına dönüştürüyorlar.
Heh, duruma bakılırsa Bailey istese de istemese de görevini yapıyor.
Etrafa bakmak için son şans.
Hala buradayken biraz eğlenme zamanı da, öyle değil mi?
Ne?
Ve bir beşlik.
Bir yıkım alanı size göre değildir çocuklar. Görüşürüz onları yakaladıktan sonra tabii.
Tamam, Mu takımı için dikkatli olun. Son zamanlarda eğlencemizi bozuyorlar. Garrett'ın yeni yakalanma cihazı işe yarayabilir. Bir şeyler yolunda değil.
Firecat, üzgünüm. Oyun zamanı bitti.
Programlanmış.
İşin bitti men.
Şirin değil mi? Firecat annesini özlemiş.
Uhu, kaybeden yemek ısmarlar.
O ikisi ayrı hesap ödesin. Ay! Ah!
Ha? Şimdi bakalım burada ne var? Hey Reka, sizin aradığınız şey bu muydu yoksa?
Ha?
Ya!
Her şey iyi olacak çocuklar.
Yazık ki senin için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Ah.
Ah, sürüye katılma zamanı küçük balık. Bunu çiğne.
Dikkat et!
Ha? Duruma bakılırsa istediğim bizde Lee. Ve yerinde olsaydım Mu takımını değiştirmek için Nu takımını kurardım.
Hayır! Ha, tamam. Eğer Mu takımı Axel Manning'i durduramazsa durduracak birini biliyorum.
Eh. Bu Cedar Lake merkezinin bir haritası.
Oraya gittim. Halkın zevkine göre biraz sıkıcı bir yer.
Orası benim şehrim.
Ama şirin şehir havası olduğunu söylemeliyim.
Lee neden doğduğun şehrin haritasını saklayıp onu almak için Mu takımını gönderdi?
Belki bununla bilgisi vardır. Kuzeyin Y'sinin altında ara.
Bunun anlamı nedir?
Bilmiyorum. Ama öğrenmek için oraya gidiyorum.
Sanırım gidiyoruz demek istemiştin.
Yol gezisi!
<laughs>
Buradaki ahşabın kaplama için muhteşem olduğunu duymuştum.
Kayak için de öyle. Nihayet ayaklarımız gerçek kar üzerinde dolaşacak dostum.
Dostum, Magnus'taki kar kavgasını hatırlıyor musun? Sen ve soğuk, geçinemezsiniz.
Bu sefer hazırım. Termal iç çamaşırı.
<laughs> Hey dostum, onu kendine saklamalısın.
En son ne zaman eve uğramıştın?
On yıl önce ayrıldım. Babam öldükten sonra annem ve ben taşınmaya karar verdik. Ama geçmişi ne zaman arkamda bırakmayı denesem o beni bırakmıyor.
O yüzüğü bul Axel. Resimdeki adamı bul, o zaman cevaplarını öğreneceksin.
Kuzey'in sarı Y'sini görmüyorum.
Ha? Bu benim evim.
Axel, e, Madison kimdi? <laughs>
Yıllardır onu düşünmemiştim.
Bay Ejder, zorlukları bağışla. Sadece bütün dikkatini cezbetmek istedim. Bir iş teklifim var. Axel Manning'i ebediyen yok edeceksin.
Benim bir görevim var ve onu tamamlayacağım.
Tam umduğum gibi. O zaman ne yazık ki bazı değişiklikler yapmam gerekecek.
Shake and Bake. Cedar Lake'teki en iyi kurabiye ve milkshake. Bir saniye sürer.
Aslında on yıl oldu. <laughs> Beni tanımadın değil mi?
Madison? Sen... Ah. <laughs> Sen büyümüşsün.
Aa, merhaba. Aa, milkshake'im nerede? Aa, ne, Avustralya'dan mı ithal ediyorsun?
<laughs> Sakin ol, ateşli geliyor. Aa, bu kız kardeşim Jamie.
Hey, dikkat et! Ah!
Aa, aa, hayatımı kurtardın. Bir kurabiye hamuru olarak ölebilirdim.
Ee, para istemez evlat.
Hayır, birinin şimdiye kadar yaptığını gördüğüm en cesurca şeydi. Sen bir kahramansın.
Gerçekten bak, sorun değil.
<laughs>
E, yapacak ev ödevin yok mu senin ha?
Aa, evet, ay asla. E, Mavi Bone kullanım kılavuzunun bir anoğlu kodu şöyle der. İyiliğin karşılığını her zaman öde. Hayatını kurtarana kadar yanından ayrılmayacağım.
Shark ve ben etrafı kolaçan edeceğiz. Sonra görüşürüz, olur mu?
Biliyor musun, seni en son gördüğüm zaman Cedar Lake High'ın futbol şampiyonasında oynadığı maçı izlemek için geldiğin zamandı.
Hmm. Hey! Bu o. Sarı ye. Hazırlanın hadi.
Yol açın. Kahraman için yol açın.
Cedar Lake'in ruhu var. Evet, evet var. Ve Clarksdale'i yeneceğiz.
E, şey merhaba. Nasılsınız?
Hey, hey, hey. Geri çekil bakalım. O benim kahramanım.
Tamam yetti. Ondan hemen kurtulmalıyım. Hey bak, yardımın gerekli. Bu çocuktan kurtulmalıyım ama hayatımı kurtarana kadar beni rahat bırakmayacak. Ay imdat! İmdat! Dedi penguen o.
Janie, Janie kurtar beni.
Kendine gel dostum.
Acaba herkes bizim gibi heyecanlı anlar yaşıyor mudur?
Harika. Ha? Ah. Ejderha.
Yeni eteğim tamamen yırtıldı. Sanırım tırnağım kırıldı.
Pompon kızlar.
Kutuyu ver.
Asla. Ryuko Jolan. Aa!
Dikkat et.
İmkansız. Olamaz. Aa! Ah! Kimsin sen?
En kötü düşmanın.
Gerçekten şirin. Garip bir ninja tarzıyla ama biraz sıkıcı. Ha?
Hayır.
Ah! Bir kızın kalbine giden yol bu değildi.
Gidelim buradan.
Hayır.
Nereye gitti?
Umarım gözlerini kontrol ettirmeye.
Aa, vay canına, kahramanımın beni tekrar kurtardığını gördünüz mü?
Lütfen bak, bilirsin. Ay, au!
Bir şey ejderi değiştirdi. Bir şey veya biri.
İmdat, imdat, Janie sıkıştım. İmdat. Oh.
Kahraman ve komedyen. <laughs> İyi deneme Hawk. Ama bunu yutmuyorum.
Oh, oh.
Bir telefon sinyalinin uplink'te parazite neden olacağını bilmeliydim. Yine de orada olmayan biri için iyi dövüştün. Beyin dalgalarını robotuma yayınlayarak Jolan ustalığını teknolojim sayesinde arttırdım. Daha yani öyle değil mi? Yakında siber ejderim Manning'i ve takımının geri kalanını yok edecek. O zaman kimse bana engel olamayacak.
Eğer o şey başarırsa hepimiz çöplüğe gideriz. Bu ejderden kurtulma zamanı.
Ne yapacağız?
Kaçmaya çalışırken yok edeceğiz ve kahraman olacağız.
Uykucu olan!
Jolan! Teşekkür ederim kahramanlar.
Ha? E, bu mu? E, bir anahtar mı?
Ve bir hikaye. Eski günlerde iyi ile kötü çatıştığında kahraman şövalyeler yardım ederdi. Kalelerden ışıldayarak gelen cesur şövalyeler. Ümit her yeni gün devam yolunu buluyordu.
Hikaye mi? Ama bir hikayeyi kim gömer ki?
Babam. Ben çocukken bu hikayeyi uydururdu. Bu notu yazan o ve benim onu bulmamı istedi.
Kalelerden ışıldayarak gelen cesur şövalyeler.
Babam beni eğlence parkına götürürdü. Ve ben en çok dönen şövalyelere binmek isterdim. Sadece benim anlayacağım bir ipucu bıraktı. Peki eğlence parkına ne oldu?
Aa, üzgünüm ama onu hiç duymadım. Ben doğmadan önce bile burası alışveriş merkeziydi.
Eve daha sık gelebilirsin Axel.
Ah, merhaba Madison. E, dönen şövalyelere ne olduğunu biliyor musun?
Onları attılar galiba.
Ah.
Rose'daki yeni ski yerine götürdükleri birkaç tane hariç.
Baldi buna çok kızacak.
Hayır, kızmayacak. Çünkü ejderin kaçmasına izin verdiğimizi öğrenmeyecek.
Ah, siber ejderimin ikinizin kaçmasını sağladığınız gerçek ninjaya bağlanmaksızın Axel'ı yenmek için gerekenleri öğrendiğini umsanız iyi olur.
Onun hatasıydı.
Ah.
Hey Hawk, şu kar köpeklerine bak. Evet.
Evet. <laughs> Aynen sosise benziyorlar.
<laughs> Dostum çok iyiydi. Harikaydı.
Ah, ve çok soğuk. Oh.
İşte orada. Dönen şövalyeler. Babam biliyordu. Kırmızı favorimdir. Ah, ha.
Hey, Ejder'le ilgili farklı bir şeye dikkat eden oldu mu?
Gidin, ben onu oyalarım.
Shark, King benimle gelin. Ha, gidelim.
Sen burada kal. Ay!
Yönünü değiştirmeliyiz. Yoksa otel mahvolacak. Dikkat! Hazır, başla!
Ejder, gerçekten sen misin?
Evet. Ben robot taklitlerden hoşlanmam. Ha!
O tahrip edilemez.
Belki de edilebilir. Cep telefonuyla olanı hatırladın mı? Cep telefonu radyoya benzer sinyaller gönderir. Hawk, çanak uydu. Sinyalini Ejder'e nişanlamamız gerekiyor.
E, tamam.
Ya, e. Ya, e, e. İşe yarıyor. Bu bizim son şansımız.
Roy Coylan!
Hulk!
J D imdat! Düğmeye bas!
Aa, tamam. Eski uyduya tutunma numarası yapıyorsun değil mi? Ellerinde özel bir zamk mı var?
Şakanın sırası değil. E, döndürme düğmesine bas hemen.
Hmm, pekala.
Hayatımı kurtardın. Gerçekten hayatımı kurtardın. E, bu demektir ki nihayet ödeştik.
Hah, öyle mi? Senin bütün yaptığın beni kurabiye hamurundan kurtarmaktı. Çok önemsiz. Sen şimdi bana daha çok borçlusun. Odamı temizlemekle başlayabilirsin. Sonra da diğer işlerimi yaparsın. Ee, ve ödevimi de tabii. Yıldızlı ağlar alsam çok iyi olur.
Ejder, teşekkür ederim.
Jolan savaşçıları arasında teşekkürün lafı olmaz.
Galiba burada kalmayacaksın, değil mi?
İsterdim ama babamın başına gelenleri öğrenene kadar hiçbir yere evim demeyeceğim.
Ama bir arkadaşının yerini biliyorsun.
Yeryüzünün en iyi milkshake'ini yapan arkadaşımın. Teşekkür ederim.
Etkileyici.
Ejder! Ejder!
Sevgili Axel, eğer bunu okuyorsan en kötü korkularım gerçekleşti ve zamansız kaderimle buluştum. Üzerinde çalıştığım projeye yakın birinin bana ihanet edeceğine inanıyorum. Günlüğümü sadece senin anlayabileceğin bir kodla sana teslim ediyorum. Olanlar hakkındaki gerçekleri bilmen için. Sana çok güveniyorum ve seni seviyorum. Baban, her zaman arkanı kolla.
Kelebek projesi.
Nedir o?
Payne'in bana verdiği aynı fotoğraf ama bunda eksik olan yarısı da var.
Resimdeki adamı bul, cevaplarını öğreneceksin.
Sanırım ben onu buldum. O Lee.
Ha?